Hepinize merhaba dostlar. Yeni bir Sina Çölü videosuyla karşınızdayız. Taarruz oynayacağız. Şu anki fikrim bu. Her an her şey olabilir maç ortasında. Hepinize şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Kanalımdaki diğer içeriklere göz atıp yorum yapmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Evet, uçak intihar etmiş.
We have taken objective Duff.
Hedef bizim elimizde. Muvaffak olacağız da.
We have taken objective Edward.
Ha, uçak açıyordum ben.
We have taken objective Freddy.
Aynen.
Hedefi zapt ettik. Hepsi korkup kaçıyor.
Hepsi kaçıyormuş. Yürü yürü yürü. Hadi bakalım. C'yi almamız lazım.
Bomba fırlatıyorum. Dikkat eyleyin.
Çatıya çıksak olur. Aa, araç gelmiş. Gördüm. Al bakalım. İşte bu. Dağıtılan manga. İşte bu. Bizden kaçmaz. Evet, güzel başladık arkadaşlar. Bence iyiydi. Hadi bakalım. Mangayı yedik yine. <laughs> Kaçmaz.
We have taken objective Charlie.
İşte geliyor. Sıkın şuna. İndirin uçağı. Abi bu silahın gücü yetmiyor ya. Arkadaşlar, taarruz sınıfı silah önerisi olan varsa yorumlarda bekliyorum. Hadi be. Düştü la. Aha, atlı geliyor. Gel. Gel. Olmadı.
Fazladan mühimmata ihtiyacım var.
Çıktılar.
Koş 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 koş.
We have lost objective Duff.
Ne oluyor lan?
We have taken objective Butter.
Ya mermi yok, bir şey yok. Deli gibi geziyoruz. Adamlar D'yi almış. Geliyorum lan. <laughs> Nerede? Çatıda. Tahmin ettim de. Bakalım. Bir şeyler olacak ya. Bence iyi olacak. <laughs> Trenin orayı almamız lazım. Alırsak rahatlarız. Hadi be. Vurduk gözcüyü. Al bir daha. Nerede?
Bomba gönderiyorum.
Öl artık ya. Hah. Gaz bombasıyla gitti.
We are losing objective Charlie.
Hadi bakalım. Abi ben Battlefield oynarken böyle bazen savaşın içine giriyorum ya. Sanki gerçekten oyun içine çekiyor. Diğer FPS oyunları gibi değil. Oo. <laughs> Böyle bir şey yok. Uçak beni vurdu. Patladı.
We are losing objective Charlie.
Şimdicik. Şöyle yapsak. Çok güzel. Ele geçiriyoruz. Çatı altına. Bir dinamit şov yaparız belki. Düşman treni gelirse görev yapalım.
We have taken objective Duff.
Aldık aldık.
We have lost objective Charlie.
Atlamış. Vurduk mu? Şöyle atalım. Vurduk mu? Hadi be. Bir daha. Gelmiş abi.
We have taken objective Edward.
Bombalar yardı üzerimize diyor ya. Ne varsa atıyorlar da gözcü var bir yerde. Nerede o? Fena sıktı da. Bak hala sıkıyor. Dağda mı? Gördüm.
We have lost objective Butter.
Takviyeye ihtiyacım var.
Helal la.
Kimde mühimmat var?
We are losing objective Edward.
Çıkalım bakalım da. Mermi yok ya. Ama bir manyaklık yapacağım.
Tahrip cephaneleri kuruldu. Dinamit kuruldu.
<laughs> Anlamsız hareketlerde bugün. Yok, adamlar iyi yine mi aldı ya? Yürü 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 yürü. Gözcü almış bekliyor demek. Peki hocam.
Şöyle bir desteğe mi geçsem biraz? Güzel olabilir. Destek de.
Aha biraz mühimmat. Mühimmatı al.
Sağ olasın birader.
We have taken objective Butter.
Hedef zapt edildi. Onu elimizde tutun.
Şu mühimmatı al.
Düş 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 düş. Hayda. Abi ya nişancı almak istemiyorum gerçekten. Hani nişancı basit çünkü. Uzak mesafeyi çok rahat görebiliyorsun zaten. Bakalım ne olacak. Gördüm.
We have lost objective Charlie.
Hedefler düşmanın hakimiyetine geçti.
Şu mühimmatı al.
We have taken objective Apples.
Sürün sürün sürün. Düş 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 düş. İşte bu. Düşürdük. Bastırmayla kaçamadık. Demek ki. <laughs> Kaçamazmış. Ya da kaçardı bilmiyorum. Emin olamadım. Yürü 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 yürü.
We have lost objective Apples.
Gördüm. Burada bir yerde.
We have taken objective George.
İşte bu.
We have taken objective Edward.
Nişancı gitti.
Böyle devam edin.
Hadi uçak gel. Gel gel düş. Düş artık be. Düş be. <laughs> Neymiş?
We are losing objective Edward.
Düşman taarruz ediyor. Halkı müdafaa edin, o hedefi kaybetmeyin.
Çılgın taarruzcu. Mermi atayım. Gel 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 gel.
Bomba atıyorum, çabuk olun.
We have lost objective Edward.
Kaybedildi, daha kuvvetli bastırın.
Aha biraz mühimmat.
Mühimmat artık. A bölgesinden gelecekler.
We have taken objective Charlie.
O hedef bizim.
A'dan çok uzaktalar ya. Havada çarpıştı uçaklar. <laughs> Çok iyi. Hadi be. Vurduk ama. Denedik en azından.
Halfway there, we have the upper hand.
Arkadaşlar deneme başarmanın yarısıdır derler. Deniyoruz. <laughs> Efsane. Efso. Şimdi E'ye bir gelelim.
Şu mühimmatı al.
Bu hedefi elimizde tutuyoruz.
Kaçıyordu. Dürbünlü silahlar güzelmiş ya.
We have taken objective Edward.
Teleskopik olanları merak ediyorum. Bakalım oynarsak biraz açarız.
Mühimmat. Aha orada.
Bir ara açarız ama.
An enemy armored train is en route.
Biraz mühimmat. Al bakalım.
Aa, zırhlı geliyor, zırhlı geliyor.
Aha, mühimmat.
Zırhlı geliyor. Geliyor da. Dinamit şeyi almamışız. Halledeceğiz.
An enemy armored train has arrived.
Yürü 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 yürü. Evet. Nereye gidiyorsun hacı? Ya hak. Bahan vuruldu. Onu da tarayacağız. Çok iyi. Bir şey yarayacak mı bakalım.
We have lost objective Duff.
Şimdi ben alıyor dinamit minamit ne varsa deniyor. Adam arkamızdaymış ya. Nişancı. Çok iyi. Gel bakalım. Nişancı var orada ya. Aa, hak. Bahan vuruldu. Bir daha. Hadi. Bir daha. Bir daha. Bir de dinamit şov yapalım. Yetişirsek, ölmezsek. Çok açıktayız.
Hayda abi, çok açıktayız ya. O nişancı <laughs> daha çıkmış, bekliyorum. Bekle bakalım. Bir şeyler deneyeceğiz yani eğlenmek için. Geldim. Al. Vurduk bir daha. Savunmamız lazım biraz. Maçı kaybedeceğimizi pek düşünmüyorum açıkçası fakat yani çok da bir fark da yok. Geldim.
Bomba atıyorum. Başımıza dikkat edin.
Al bakalım, vurduk. Bir daha. Topçu arabası vurdu. Topçu peşimizde yani normal olarak. Bırakmıyor adamlar.
Objective Charlie.
Ben de olsam ben de salmam. Geldim. Abi çok kritik yerde doğduk ya. Şu arabanın düşmesi lazım. Ya da ben düşüreceğim onu. Nasıl düşüreceğim? Pusu atmam lazım. Onun için şeyler denememiz gerekiyor. Doğacak bir yer yok. B'de doğacağız. Uzaktan deneyeceğiz artık.
We have taken objective Charlie.
Geliyor sanırım. Gel. Gel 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 gel. 1 2 Üstüne gitti. Hadi be. Al bakalım. Olmadı. Ama bunu uçurmamız lazım be. Kendimizi feda edeceğiz yine gerekirse.
Tahrip cephaneleri hazır. Tüm tahrip cephaneleri hazırlandı.
Gel, gel. Gel dostum. Ya. Ya hak. Vurduk bayağı ama sanki. Öldük, öldük, öldük. Şu an haritayı bıraktım. Trenle ilgileniyorum yani. <laughs> Başladık yine trene ama iyi damage ver, vurdum yani. Sağlam hasar yedi diye düşünüyorum. Doğacak bir yer.
A sentry kit is available near your location.
İndireceğiz o treni. İnat ettik. Al bakalım. Al bakalım. Vurduk. Bir daha al. Bir daha al. Gelir mi? Gelir bence.
Tahrip cephanesi kuruldu. Tahrip cephanelerini kur.
Gel. Ya hak. Vurduk abi. Bugün ölmüyor ya. Bugün düşüremedik. Çok da vurdum yani. Gerçekten çok vurdum yani. Hiçbir şeyde mermi kalmadı ya.
Biri mühimmat versin.
Lan. Öl, öl, öl. Canım da az. <laughs> Kolsuzluğa bak. O taarruz tüfeği güzel aslında da uzak mesafede vuramıyorum onunla. Yani zor oluyor. Değiştirmek gerekiyor gerçekten. Bir ayar vereceğiz bir arada ona. Daha şöyle yapabiliriz ya.
A sentry kit is available near your location.
İşte bu. Atlı gitti yine. At saf dışı. <laughs> At avcısıyız biz. Yanlış adama denk geldin.
Ben şu trene dönebilir miyim? Tren olayıma. Hayda. Ben de diyorum nereden sıkıyor ya. Gerçekten. Yürü abi, yürü yürü yürü. Bas bas trene bas. Nerede? Nerede? Yorumları sizlere bırakıyorum arkadaşlar. 10 level arkadaşımız kertenkele gibi her şeyi görüyor. Garip. Ya bir tren patlatacaktık. Onu da alış. Ne yapıyorsunuz la orada? Roket atarla gel, onunla olmaz. <laughs> Hadi B'yi de alalım, bitsin bu iş ya.
Bomba atıyorum. Dikkat eyleyin.
Göremiyorum ki. Duman, pislik. Maskeyi de takmadık. Bu MP18 güzel.
We have taken objective George.
Devam edeceğiz sanırım. Bu silahı da. İşte bu zafer beyler. Osmanlı'nın gücü. Güzel olaylar yaşadık. Trene triggerlandık biraz ama halloldu. Güzel damage attım trene. Bir iki kişi daha vursaydı bence daha hızlı patlardı. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımdaki diğer videolara göz atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.